Merhaba arkadaşlar, ben Yeditepe Üniversitesi Radyo Sinema Televizyon son sınıf öğrencisi Emir Mavitan. Sizlere burada sinema hakkında yapılan bütün faaliyetlerden bahsetmek istiyorum. Sinema televizyon bölümü olarak bu kısa filmler çerçevesinde birçok proje yapılıyor. Ve biz de burada Yeditepe Prodüksiyon çerçevesi altında Yeditepe'mizin bir prodüksiyon ofisi diye adlandırıyoruz. Çoğunluğunu sinema televizyon öğrencilerinin oluşturduğu bir ekipte çalışıyoruz. En son bilim kurgu projesi Riara adlı bir kısa film projesini bitirdik. 5 ay süren ve neredeyse 40 kişinin çalıştığı gerçekten devasa bir proje oldu. Ve bu projemiz yaklaşık 6-7 festivalde finale kaldı ve birçok ödüle layık görüldü. Bunun yanı sıra haftalık çektiğimiz kısa filmler, yapılan workshoplar ve birçok eğitimlerle beraber kendimizi ve ekibimizi paralel bir şekilde geliştirmeye çalışıyoruz. Okulumuzun birçok imkanı var sinema adına. 10-15'e yakın film kamerası, ışık setleri, ses sistemleri, iki tane devasa platomuz ve platoda da işte kurulan setler doğrultusunda birçok film çekme imkanına sahip oluyoruz. Bunun dışında tabii ki de gerçekten özveriyle çalışan birçok insan, kendi işini yapmayı seven birçok sinema sever burada bir toplanmış durumda. Ve bütün bu insanların beraber bir iş yapma isteğiyle gerçekten sıkı çalışan ve çok iş yapan bir ekip halindeyiz. Siz de bu Yeditepe Prodüksiyon Sinema Televizyon bölümünde yer almak istiyorsanız ve bizimle beraber çalışmak istiyorsanız hepinizi Yeditepe Üniversitesi'ne bekliyoruz.